Filmin çıkış noktası aslında uzun bir süreç içerisinde bir takım fikirlerin bir araya gelmesi bu. Yani e, bir çok somut bir yerden değil de ve sonuçta vardığı nokta şu ki e, arzu ve heves ve bir takım e, kıskançlıkların bir araya da toplandığı bir takım karakterlerin e, benim için adına izlemesi gibi bir duruma dönüştü yani. Hani onları takip etmek, e, davranış biçimlerini görmeye çalışmak nihayetinde böyle bir senaryoya vardırdı beni. Orta sınıf eleştirisi var çünkü e, işte yani sonuçta toplumu daha çok şey yapan, daha doğrusu ekonomiyi ilerleten kesim ve benim de aslında içinde bulunduğum bir kesim ve benim görme şansım ve anlama şansım olan bir kesim olduğu için e, ve birçok şeyden de sorumlu olduklarını düşündüğüm için ya da sorumlu olduğumuzu diyeyim, ben kendimi ayrı bir yerde tutmuyorum açıkçası. E, öyle bir e, onların hayatlarına giri giriyor oluyorum bir şekilde yani. Vallahi güzel. Yani hani bunun için çok bir şey söyleyemem.
Veya İstanbul Film Festivali sizin için neden?
Film için iyi bir şey yani filmi hani benim yani böyle sonuçta bu çok her jürinin şeyi farklı ve sonuçta fikri farklı. O yüzden de onları bir, bir film öbürüne rakip görmek gibi bir e, görmek istemiyorum açıkçası. O yüzden de hani sadece yarışmada olması güzel bir şey İstanbul Film Festivali'nde.